Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, ekinopsislerim hala açmaya devam ediyor ve içinde tozlayıcı sinekler dolaşıyor. Bunun müthiş bir kokusu var, harika bir kokusu var. Bu da anacı. Şu. Bu da tomurcukta açmak üzere. Bu sene benim ekinopsislerim gerçekten çok açtılar ve coştular. Demek ki kışın fazla su vermemek lazımmış. Çünkü üç ay boyunca damda kaldılar ve hiç su vermedim. En çok da yani veremedim daha doğrusu. En çok da buna seviniyorum. Şu. Bu özel bir tür. Triko diyorlar buna. Trichocereus mu? Öyle bir şeydi. Çok harika bir tür. Bakalım. Açmasını dört gözle bekliyorum. Ve bunlar da tomurcukta. Yarın bir video daha çekerim demek ki. Şimdi arkadaşlar benim çiçeklerim çok çile çektiler benim gibi. Her taraf darmadağınıktı. Ve son hallerini şimdilik aldılar. Eğer bir dahaki sefere bir sıkıntı yaşamazsak inşallah. Şu an böyle kalacaklar. Böyle olmasına rağmen dün ben de biraz karıştırdım. İstediğim şekli vermeye çalıştım yukarıdakileri. Şöyle. Bunlara güzel bir düzen vermeye çalıştım. Hepsini bir araya toplamaya çalışıyorum leş kaktüslerini. Ama zor biraz. Çünkü çoklar. Evet sevgili dostlar, şimdi hepsini tek tek göstereceğim size. Nasıl bir düzen kurduğumuzu. Geniş bir açıdan alacağım onları. Bu sene bu leş kaktüsüm çok açtı ve hala açmaya devam ediyor. Bir tomurcuk bitiyor, bir tomurcuk başlıyor. Bakın dibinde daha iki tane var. Sanırım tohum kesesi oluşacak. Burada çok sinek olduğu için şöyle yakından göstereyim. Çok sinek olduğu için onları tozluyor. iki üç tane tohum kesesi var şu an. dört tane. Burada da bir tane var. İki taneymiş. Evet. Burada da bir tane. Dört.
Evet, dört tane, beş oldu. Evet. Beş tane tohum kesesi var şu anda. İnşallah hepsi olgunlaşır. Hepsi tohum geliştirir. Böyle düzene girince aralarında gezmek bir bambaşka oluyor. Evet, bunları da göstermek istiyorum. Tohumdan yetiştirdiklerim, binlerce tohumdan bunları sadece bu hale getirebildim. Böyle olgunlaştılar. Arkadaşlar, tohumdan yetiştirmek çok meşakkatli ve zor bir iş. Bir sürü tohumdan, binlerce tohumdan sadece e, altı yedi tane şey olgunlaşıyor. Yani büyütebiliyorsunuz. Çünkü çürüyorlar. Çok zaman geçtiği için istediğiniz hale zor getiriyorsunuz. Şimdi ben e, ördeklere bakıyordum. Onun için konuşmayı kestim. Bu tarafa geliyorlardı. Sonra öbür tarafa kovaladım. <laughs> Biraz sonra onları da göstereceğim. Fazla sulamaktan çürüttüm birkaçını. Evet. Artık su vermemem lazım demiştim ama dayanamadım. Yine su verdim dün. Çünkü baktım çok çok kurular ve bugün çok çok sıcak olacakmış. kırk iki dereceye kadar ulaşacakmış sıcak. Allah sonumuzu hayretsin inşallah. Bilmiyorum, belki üzerlerine bir şeylerle örterim. Güneşi keserim. Sukulentlere, kaktüslere dokunmayacağım. Kaktüsler biliyorsunuz sıcağı çok sever. Ama gene de tehlikeli su verdiğim için. Şimdi arkadaşlar ben satış yapmayacağım demiştim şimdilik. Ama internetimiz kesik olduğu için yapamıyorum. İnternet gelir gelmez, düzelir düzelmez ben satışa başlayacağım. Çünkü bayağı birikti elimde. Ve düzene girdiği için daha bir zevkle yapıyor insan. Şimdi bunlar da var. Bir arkadaş sormuştu ama ben de internet olmadığı için dönemiyorum. Hatta şebeke bile yok bu köyde. Şebeke olmadığı için de kimseye de ulaşamıyorum. Ancak annemlere gittiğimde veya kız kardeşimin köyüne gittiğimde orada internet var. Orada e, video yükleyebiliyorum, konuşabiliyorum herkesle. Bu köyün kaderi çok kötü. İnşallah bir gün düzelir. Şimdi şöyle.
Böyle gezdikten sonra uzaktan göstermeye çalışacağım. Onları nasıl böyle güzelleştirdik, dizdik, suladım, yıkadım. Özellikle hortumu üzerlerinde tuttum. Güzelce yıkansınlar diye. Pırıl pırıl oldular. Bunları da böyle dizdim. Şöyle. Küçük olanları sandığa koydum ki dağılmasınlar, dökülmesinler. Lobilyaları biliyorsunuz küçük olduğu için böyle dağılması biraz kolay oluyor. Lobilyalardan bir tanesi dün açmıştı. Ama zamanım yoktu çekim yapmaya, gösteremedim şu hani tel tel olanlardan. Onları e, tozlamak için getirmiştim. Ama aynı anda açmadılar. Her biri ayrı dönemde açtığı için tozlayamadım maalesef. Bir tek bu kasanın burada olmasından hoşlanmadım. Çünkü tam istediğim kadar güneş alamıyor. Ve Paraguayense renk değiştirmeye başladı. Şöyle. Kala kala elimde bu üç tane kaldı herhalde. Daha şimdi kasaları gezerken bilmiyorum başkası var mı yok mu göreceğiz. Ama bildiğim kadarıyla yok, kalmadı. Bunlardan yaprak çıkarıp üreteceğim. Biliyorsunuz ben e, onları getirirken çuvallara bastım. Çuvallarda iki ay kaldılar. Çoğu çürüdü. Yani e, şu an hepsini söksem ancak bir çuvala sığar ama ben üç tane çuval getirmiştim sukulent olarak. Maalesef çoğu gitti ama çok şükür ki bunları toparlayabildim. Büyütebildim. Ve şu görüntüye bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Sesim daha e, güzel çıkıyor sevincimden. Evet, bir tane daha var burada. Paraguayenselerden. İnşallah önümde birkaç tane daha çıkar.
Şimdi aklıma geldi, bu güneşi sevmiyor. Onu buradan çıkarıp bunun yerine alacağım. Bunun yerine alacağım. Daha güzel büyür. Bunlara kaç gündür su vermedim. Sadece ötekilerine birkaç tane verdim. Birkaç defa verdim. Evet. Toprakları kuru çünkü e, bugün çok sıcak olacakmış. Az önce söylediğim gibi. kırk iki derece olacakmış. Evet. Opalina mı bu acaba? Bilmiyorum. Boyu çok uzamıştı. Kestim. Böyle bir saksının üzerine koydum ki, toprağın üzerine koydum ki kök versin. Ama bu sıcakta kök vermesi çok zor. Beklemek zorundayız. Bu saksılar ne zaman dolacak? Kışı nasıl geçireceğiz? Önemli olan bu. Kışı geçirmek çok zor burada çiçekler için. Onların hepsini örtmem lazım. Bu da Paraguayense. Bakın. İnşallah internet en kısa zamanda olur. Ve ben istediğim şekilde istediğim videoyu çeker, istediğim şekilde de iletişim kurabilirim. Herkes çok duyarsız. Prefabrik ev yaptıkları için ya da konteyner ev yaptıkları için tırla getiriyorlar onları. Tır da geçerken tele takılıyor. İnternet teline, kablosuna. Beraberinde götürüyor. Ya söküyor ya sündürüyor. Anakartı tamir ettiler. Ama başka yerde şimdi arıza çıkmış. Nerede olduğunu da çözemiyorlar. Bulmaya çalışıyorlar. Bunu kim sökmüş? Ben mi sökmüşüm? O, dikmem lazım. Evet. Oldu. Toprakları tamamen kurumuş. Su vermek istemiyorum.
Bir sürü yaprak kopardım. O yaprakları yatıracağım ama zamanım yok. Ya daha doğrusu yer ayarlamadım onlara, sandıklara koydum. Hiçbir yaprağı da atmıyoruz. Değerlendiriyoruz. Onları da biraz sonra göstereceğim. İnşallah yakında kök verirler. Bu da Mensa. Elimde çok vardı bundan. Bu kalmış. Bundan çok vardı bende. Sadece bu kalmış. Ve daha bir sürü. Aklıma gelmeyen bir sürü. Daha videolarda gördüğüm zaman ancak ki eski videoları hiç açmıyorum, açamıyorum. Görmek istemiyorum. Eski videoları görünce bir defa sadece bir iki üç dakikalık baktım. Hemen geri kapattım. Bakamıyorum çünkü eski evimi görüyorum, eski damı görüyorum. Biraz sıkılıyorum, onun için açmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar bu sürekli yaprak döküyor. Sebebini bilmiyorum. Eğer bilen varsa lütfen bana anlatır mı? Ya da üreten varsa, beni seyrediyorsa. Bunlar niye yaprak döküyor bilmek istiyorum. Çok severek, beğenerek getirmiştim. Bakın. Bilmiyorum. Bakın hep pat diye dökülüyor. Bu tamamen uçları bile kurumuş. Neden bilmiyorum. Evet. Gezelim böyle. Bunları da bu köşeye sıkıştırdım. Onlara da daha yer bulacağım. Ama nereye <laughs> bilmiyorum. Ben de bilmiyorum artık. Yine çok şükür ki geniş bir yerim var benim. Olmayanlar ne yapsın? Ben daha önce bilmiyordum. Meğer aynum yaz uykusuna geçiyormuş. Yani yazın uyuyormuş, kışın çalışıyormuş. Kışın daha güzel gelişiyormuş. Evet, bu da Pasiflora. Komşuya gitmiştim. Çay içtim. Yaşlı bir teyze var burada. Baktım bir tane pasiflora var saksıda. Onda hiç meyve vermemiş. İki dal kırdım. Suya koydum. Çünkü yarı odunsu olduğu için biliyordum kök vereceğini. Hemen kök verdiler. Ya hemen dediğim bir ay sonra kök verdiler. Bunu hatırlarsanız kasası tamamen doluydu. Hatta iki tane kasa vardı bende bunlardan. Kala kala bunlar kaldı. Bu üretilmesi çok kolay olan bir tür. İsmi neydi inanın unuttum. Bazılarının ismini tamamen unuttum. Artık dediğim gibi e, uzak kaldığım için her yerden hatırlayamıyorum. İsimleri aklımda kalmıyor. Buna çok sevindim. Sadece bunu kurtarabildim. Bu kırmızıya dönüyor. Bundan çok vardı bende. Daha değişik bir türü daha vardı. Gitti. Canım sağ olsun. Evet arkadaşlar, geçen gün yukarıdayken bu kasa, eşim arabayla geri geri giderken kasanın yarısını götürdü. Kasayı ezdi ve bu yöntemi buldu. Şunu yaptı bana. Bakın kasanın kenarı gitmiş. Perle de köşedeydi. O da ezildi. Bunu kurtarabildim. Kendi yöntemleriyle şunu yaptı. Ben de ne yaptım? Gittim sarkan bir tür diktim buraya. Bu burayı kapatır. Büyüyünce orayı tamamen kapatacak. Çünkü kasayı değiştirmek istemiyorum. Değiştirirsem başka yere nakletmek zorundayım. Kökleriyle oynayacağım. Onun için vazgeçtim. Sadece tam tutundukları dönemde değiştirmek istemedim. Bunu böyle yaptık. Bu sarkan türü de buraya koydum. Ama ördekler buraya geldiği zaman bunu çok seviyor. Onlar yolmuş böyle. Onların yakınına dikmiştim. Onu yolacaklar biliyorum. Evet. Bunu da sebze kasası olarak hazırladım. Sebze dikeceğim buraya. Eğer kafam eserse, esmezse başka bir şey dikeceğim. Yok yok. Sebze kasası değil de sukulent kasası yapmak istiyorum. Başka yerde sebze kasası yaparım. Bunları da başka yere koymuştum.
Ama eridiler, öldüler. Çünkü biliyorsunuz ben e, yerden yere taşıyordum. Üzerlerine eşya koyuyordum. İstediğim gibi olmuyordu. Ama şimdi tam düzene girdiler. Bu açıdan göstereceğim size. Şu güzelliğe bakar mısınız böyle? Tam istediğim gibi bir düzen oldu. Aralarını açık bıraktık. Kışın naylonla kapatacağız çünkü. Yorulmayalım diye koşturmayalım. Böyle e, her iki direk arasına koyduk. Çünkü burada asma ağacı var. Şöyle üzerlerinde asma ağacı var. Bu direkler onu tutuyor. Ve böyle gördüğünüz gibi leş kaktüslerine doğru gidiyorum. Ördeklerim tekrar gelmiş. Şimdi onları da göstereceğim. Evet. Daha bunu dikmedim. Evet sevgili dostlar. Şöyle. Bu kasayı da değiştirmem lazım. Bilmiyorum. Gelişmiyor, yıprandı. Leş kaktüslerim de yavaş yavaş açıyor. Neyin ne olduğunu artık seçebiliyorum. Bu pirantusları da böyle diktim. Bunlar yapraklar. Kasa dolusu yolmuştum. Üç tane kasa. Daha önce e, somyanın üzerine sermiştim. Ama orası dolduğu için boşalttım oradan. Oraya böyle leş kaktüsü koydum. Evet, ördekler de burada. Çiçeklerin düzenini yaptık da çevre düzenlemesi kaldı. İnşallah onlar da bitince her taraf pırıl pırıl olacak. Leş kaktüslerini bu araya aldım. Daha önce de buraya koymuştum. Ama bu kadar değillerdi. Neyse ki sukulentlerim yüksekte.
Ördeklerim onları yemez. Leş kaktüsleri e, hepsi tomurcuktaydı. Yani hepsi değil de çoğu tomurcuktaydı. İnşallah yerlerini değiştirdim diye tomurcuklar dökülmez, bilmiyorum artık. Bu da, bunu da öğrenmiş olacağım. Bu da tomurcukta, bakın. Minik minik. İki tane tomurcuk. Ya da sürgün olabilir. Bunlar bu sene tembel çıktı. Habire boyuna gittiler. Genelde küçük kasalarda olanlar tomurcuk vermiş. Şimdi hepsi buradaydı. Sukulentleri yemez diyordum ama yiyorlar, bakın. Toprak mı yiyor, sukulent mi yiyor bilmiyorum. Evet, sukulentleri yiyorlar. Ben onları kovayım. Hadi yerlerinize. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. O kadar kilo aldı ki maşallah. Kıpırdayamıyor bile. Onlara burada bir, bir şeyler yapmam lazım ki çıkmasınlar. Evet. Perianthus güneşi sevmediği için buraya aldım. İnşallah düzelir. Şimdi bunlar biraz susamışlar ama su vermeye korkuyorum. Çünkü çok sıcaklar başladı. Gelinimden aldığım çiçekler, onların evinden kurtardığım çiçekleri buraya koydum. Bir tane daha kaldı açıkta, onu da buraya getireceğim. Yalnız bu depoları buradan kaldırmam lazım. Kaldırmamız lazım. Ancak yer açarım. Çünkü burada böcek dolmuş. Ne böceği bilmiyorum ama hastalıklı. Çiçeklerimi hasta etmesin diye sağ olsun eşim iki gün önce onları ilaçladı. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar artık satışa başlayacağım. İnternet gelir gelmez, düzelir düzelmez satışa başlayacağım. Bunları istediğim gibi Boya getiremedim çünkü güneşi hiç sevmiyor bunlar. Kırık güneşi seviyorlar. Ben de tam güneşin içinde koymuştum. Başka çarem yoktu. Şimdi yarı zamanlı bir güneş görüyorlar sadece. İnşallah düzelirler. Artık yerlerinden kımıldatmak istemiyorum. Bu da Wodimiz. Tabii elimde değil ama inşallah böyle kalırlar. Bakın. Daha bir sürü işim var ama bakalım. Bunları da buradan çıkarmam lazım. Ama tutunmuşlar, şimdi çıkarmak istemiyorum. Sadece bu bunlar tutunmamış. Başka yere dikerim. Evet sevgili dostlar. Dediğim gibi sadece bunlar kaldı işte. Bunları düzene koyacağım. Ve çiçeklerim artık tam düzen görecekler. Bakar mısınız? Şimdi geniş bir açıdan göstereceğim onları size. Bu hortumu da çıkarmadım. Biraz dağınık. Şöyle. Bu salıncağı da ortasına koyacağım. Buranın avlunun ortasına koyacağım. Kahve keyfi yapacağım. İnşallah. Şunu. Daha bu taraf olduğu gibi darmadağın. Yarı düzen oluşturuldu. Tamamlayacağız inşallah. Burası komple tadilat gördüğü için her taraf dağınıktı. Biliyorsunuz buraya geldiğimizde ev harabeydi. Şimdi daha iyi oldu çok şükür. Evet. Bugün fazla konuştum, kusura bakmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.